Efendim günaydın. Daha uyanamadık.
Günaydın, merhaba, günaydın. Nasılsınız efendim?
Daha uyanamadık efendim. Günaydın.
Günaydın.
Siz nasılsınız?
Saat sabahın altısında bizi kaldırdı. Bakalım nereye götürüyor? Hep beraber görelim. Yolları karıştırdık da gidiyorduk bir yere işte. Şuradaki hava çok kasvetli, kasvetli, kasvetli. Gerekli yere geldik. Gerekli yere geldik. <laughs> Ne diyeyim ben şimdi?
Geldik mi? Geldik.
Tekrardan günaydın. Gelmemiz gereken yere geldik. Bugün Can abi şuradan ya da şuradan kanalına ulaşabilir. Benim bunu söylemem çok saçma oldu ya. Onun abonesi bayağı bir çok. Her neyse, abone olabilirsiniz.
Yüz.
Çok güzel içerikler üretiyor.
Allah razı olsun.
Bugün Can abi fotoğraf üstüne aynı zamanda yeni bir cihaz tanıtımı ile ilgili bir şeyler yapacak. Onun için buradayız.
Cihazı çekmeyelim. Tamam.
Cihazı sansürleyeceğim. Cihaz yok, yasak. Onun kanalına abone olmadan izleyemezsiniz, <laughs> göremezsiniz.
Öyle açıklamasın.
<laughs> Çok gizli. Daha lansman, lansman. Tanıtımı yirmi Nisan'da yapılacak olan bir cihazı deniyoruz şu an. <laughs> Can abi çekim yaparken. Sana görelim. Can abi çekim için kamerayı ayarlarken ben de şöyle biraz hem turlayayım hem sizle muhabbet edeyim. Havanın güzel olmasıyla dört beş gün şimdi yağmurlu gösteriyor havayı. Onun için hem gelelim dedik ama umduğumuz güneş yok. İstinye tarafındayız. Güzel, temiz hava. Sabah. Korona falan yok sanırım şu anda. Gayet güzel, sakin bir ortamdayız. Şöyle size de göstereyim ben. Başka şehirlerde denk gelmedim ama daha İstanbul, İspark'ın daha doğrusu bu bisiklet uygulaması gayet güzel. Ve artık birçok yerinde, özellikle sahil kesiminde birçok yerde park yeri var. O yüzden bir yerden alıp bir yere gittiğinizde hem sahilde temiz hava almak amaçlı, hani bir hobi olarak aynı zamanda ulaşımınızı çok rahat sağlayabilirsiniz. Biraz reklam gibi oldu ama gayet güzel bir şey.
Mert arkadaşlar bağırıyor. Bu videoyu böyle sabah erkenden gelip hem yürüyüşümüzü yaptığımız hem de Can abinin dediğim gibi kamerayla birkaç video ve fotoğraf çekimi için geldik. Aynı zamanda ben sizlere de bu anı yaşatmak istedim. O yüzden böyle ufak kesitli şekilde videolar çekiyorum bugün. Daha doğrusu bugün dediğim birkaç saat.
Aydınlıksın. Yüzde beş şarj nedir ya?
Ufaktan şöyle bir yürüyüşe çıktık. Bakalım. Köşeler bir şeyler bulmaya çalışıyoruz. Köşeler ne ya? Açılar açılar lütfen.
Ringo ringo köşe. Çekim yapıyorum ben bunu.
Şu ürünlerin ve birçok daha ürünün, birçok daha ürün. Öyle bir cümle. Tanıtımını, aynı zamanda performanslarını Can abinin kanalından izleyebilirsiniz.
Şurada.
Aynen. Orada bir yerde. Ama maalesef umduğumuz gibi bir güneş yok. O yüzden ışık alamıyoruz. Bakalım. En kötü ihtimal güzel bir hava alıp bir yürüyüş yapmış olduk. Devam ediyoruz hala. Bu arada kısa bir bilgi vereyim. Şu gördüğünüz üçüncü köprü. Şuradaki. Ondan sonrası ver gitsin Karadeniz. Sarıyer tarafındayız. Daha Sarıyer'e gelmedik. Öyle bir konumdayız. Deniz kenarında yürürken böyle serserilere dikkat edin. Kendisi korkup denize düşme tehlikesi geçiriyor bir de. Yani bizi korkutması falan ayrı. Bir yerden fırlayarak kendisi de başına bela atacak. Gerekli ışığı bir de çekimi yapamayınca boy boy farkı varmış ya. <laughs> Sağ ol Can abi. Manları arabaya bırakıp bir yürüyüş yapalım diyoruz. Eğer böyle bir videoların devamını istiyorsanız kanala abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Ve Can abinin kanalına da abone olmayı unutmayın. Onu görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.